Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Denek köşemizde bugün.
Merhaba arkadaşlar. Laboratuvarımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün bir deney yapacağız.
Ne deneyi yapacağız peki Defne?
Balon deneyi.
Balon deneyi. O zaman hadi başlayalım.
Bir sirke, bir şişe, bir karbonat.
O zaman söyle bakalım hangi renk balon istersin? Pembe mi? Kırmızı mı? Turuncu mu? Yoksa mor mu?
Mor.
Tamam.
İlk önce balonun içine karbonat koyacağız.
Hadi koyalım.
Yetti.
Tamam.
Şu boş şişenin içine sirke koyar mısın?
Tabii hemen koyalım. Huni alayım. Biraz daha koyalım. Evet. Şimdi ne yapacağız Defne?
Sirkeyi içine boşaltacağım.
<laughs> Balonu şöyle ağzını açtırıyorum. Şişenin ağzına takacağım. Balonu bu şekilde şişenin ağzına taktım. Şimdi balonun içindeki karbonat sirkenin içine dökülecek. İyi gözlemleyin. Bak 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 balona bak nasıl şişiyor. Bak.
Bu nasıl oldu?
Çünkü karbonat ve sirke tepkimeye girdi. Sirke asidik. Karbonatla birlikte karıştığı zaman bu şekilde hava kabarcıkları oluşturdu ve balonu şişirdi. Hop.
Hadi sarı renk balonu da şişirelim.
Sarı renk balon. Tamam, ben bunun ağzını bağlayayım, içindeki hava kaçmasın. Sen balonu al buradan. O zaman şişenin içine biraz daha sirke koyalım.
Hadi karbonatı boşalt içine.
Gel bakalım. Tut şöyle. Döküyorum.
Bak.
Evet. Bütün paketi boşalttım.
<laughs>
Şimdi şişeye takacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Evet. Evet. Şimdi balon şişsin. Bak bak şişiyor şişiyor Defneciğim, kendiliğinden şişen balonlar hazır. Ne yapacaksın peki bu balonları?
Pepe ve Nilo'ya vereceğim. Çocuklar bakın size balon getirdim. Balonlar çok güzeller. Teşekkür ederiz Defne. Rica ederim.